Hola, bugün ne yapıyoruz? Bugün çok güzel yaz için içecek yapıyoruz. Sorbete de limon. Bu sindirime yardımcı içecek yemekten sonra. Hadi bakalım, başlıyoruz. Malzemeler çok az var, çok kolay ve açıklamada var. Şimdi başlıyoruz. Bir limon aldım ve kabuğu soyuyorum. Biraz zor ama ben güçlüyüm. Bu kadar var, ben toplanıyorum. Ve şimdi başka bir limon kesiyorum. Ve dilimler çok dikkatli yapıyorum. Burada biraz açıyorum. Ve ondan sonra çok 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 soğuk şampanya aldım. Eğer isterseniz dondurucu daha önce koyabilirsiniz. 1 litre şampanya, 1 litre limon dondurma ile karıştıracağız. Rondo ile. Ve biraz kabuğu. Şampanya dökeceğiz ve rondo ile 2-3 dakika karıştırıyoruz. Şimdi bizim sorbete içecek hazır ama biz çok güzel bir şişe var. O yüzden bu ile servis yapıyoruz. Biraz kabuğunu ve dekorasyon için bizim dilimler dökeceğim. Şimdi bizim balkon çok güzel hazırladım ve eşim ile sorbete de limon öğle yemeğinden sonra keyfi yapıyoruz. Şerefe. Salud. Çok çok güzel, mükemmel, muhteşem bir içecek. Lütfen bizim kanal abone olunuz ve salut herkese. Şerefe. Adios.